Hı hı. Eee, bir de şeye değinmek istiyorum. Bu rüya tabirleri var. Eee, bir sürü kitaplar var. Eee, işte hani rüyada ne gördüyseniz açıklaması da var orada. Örneğin yılan, işte fare, bunların anlamları var. İşte yılanın <coughs> mesela e, şöyle bir anlamı oluyor. Yılan gördüğünüzde işte birisi size kötülük yapacak, yani düşman anlamına geliyor. Bazen de şey, yılan şey diye yorumlanıyor. Aa, iyi bir şey olacak gibi.
Tabii, tabii.
Bu doğru mudur? <laughs>
Hayır, yanlıştır tabii bunların. Yani yüzde doksanı yanlıştır ama şu şekilde bir durum var. Bu o kadar eski kültürlere dayalı ki bu.
Hı hı.
İnsanlığın bir ikinci dili gibi zaten bütün insanlar tarafından kabul edilmiş. Dolayısıyla da e, rüyasında herhangi bir sıkıntısıyla uğraşmakta olan kişi, sıkıntısının temsili olarak, sıkıntısının sembolü olarak yılan ya da karga ya da kartal ya da güvercin ya da bilmem yarasa görebilir.
Hı hı. Hı hı.
Zihninde o kavram yerleşmiş olduğu için görür ama bunu.
Hı.
Yani o sırada görmüş olduğu yarasa mesela diyelim, o kişinin kendisine senin şu anda bir sıkıntın var demektedir, o kadar.
Hı.
Onu anlatabilmek için görülür. Yoksa e, görüldüğü için gelmez, o fikir ol, oluşmuş olduğu için görülür.
Hı.
Yani onun tercümesi olarak.
Bu şey mi? Kolektif bilinç gibi, e, onun içinde.
E, tabii, tabii. Tabii insanlığın aşağı yukarı iki milyar yıla yaklaşan bir ortak tarihi var. Yani insanlığın gelişiminin.
Hı hı.
Bunun en, en azından son seksen bin yılı, seksen doksan bin yılı çok bilinçli olarak, bugünkü insan olarak geçiyor e, Deniz. E, dolayısıyla onun kültürü, meydana gelmiş olan kültür bugün içimizde aynen yaşıyor.
Hı hı.
Bütün alınmış olan fikirlerle, alın, e, tasarımlarla evren, evrenin algılanması için geliştirmiş olduğumuz tasarımların hepsiyle beraber o kültür aynen içimizde yaşıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da hiç, hiçbiri kaybolmuş değil yani.
Hı hı.
Yani bizim e, bu milletlere bağlı da değil. Çünkü milletler birbirleriyle geçişmişler, geçiştikleri zaman kültürlerini de geçiştirmişler tabii birbirlerine.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da hepsi iç içe kültürümüzün içinde var.